Alright, the shit show, shit show, oh shit show. Hadi katıl sen de gülünce doğru. Shit show, shit show, oh yeah, shit show. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah.
Hey, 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 hey. <laughs> Hep de aynı giriyorum. Sevgili YouTube, ben geldim. Bu gömleği çok sevdiğim için bir daha giydim. Çünkü daha yeni, bir 38 kere daha giyip eskimesi için çabalayacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta eğer videoyu beğendikten sonra... Şimdi bak, ben cringe adam olmak istemiyorum. Daha videoyu izlemeden, keyif almadan like da demiyorum. Keyif aldın, hafif güldün. <laughs> Ramazan'da bak şu münafığa küçük küçük gassallıklar yaptı deyip güldüysen. O zaman yorumu like hak etmişimdir. Altta da ince hesabımız var. Sponsorumuz hashtag reklam, hashtag işbirliği, hashtag vergi dahil her şey, hashtag bütün her şey kanunlara uygun. Bu da çok sıkıntı çünkü bunları söylememiz lazım. Onları da yaptıysan, tıkladıysan bu haftaki deliğimiz. Şöyle bilmeyenler için biz her hafta bir delik, bir delik, bir delik hediye ediyoruz sevdiklerimize. Her hafta, şimdi ilk hafta dedim ki her hafta bir deliğimi hediye ediyorum dedim. Ama orada deliğimi mi yoksa delimi mi dedim. Belli olmadığı için bu hafta bir deli mi? Yani bugün sokakta bir deli gördüm. Arkadaşlar kusura bakmayın, malum delik baştan başka bir şey kalmadı. Kalbindeki kurşun yarasını ver. Hayır, sırtımdaki bıçak yaralarını veriyorum. Onlar da delik. Sevgili YouTube, sizin de sırtınızdan vuran insanlar, sizi üzmüş, aklınızda anksiyetelere sebep olmuş insanlar varsa, şimdi onları en az 15-20 dakikalığına unutturacak, halinize şükrettirecek, aman da gündemde neler varmış onları bakacaksınız. Biliyorum shit show için bazen ay kendini tekrar ediyor diyen falan var da zaten shit show bu, kendini tekrar ediyor zaten 3 senedir. Biz her hafta o an gündemde ne varsa, seyircilerimiz neyi atarsa ona bakıyoruz. Discord'umuzda shit show odası var. Açıklamadan Discord serverımıza ulaşabilirsiniz. Oraya ne gelirse onlara bakıyoruz. Haftalık bir 15 dakikalık aman neler atılmış TikTok'a, Reels'lara diye gündem bakımı, yani çok da özel bir program değil. Afiyet olsun yemek yiyenler. Sevgilisiyle izleyenler de çok elleşmeyin benim karşımda. Çünkü Ramazan ve Ramazanımda böyle bir şey istemiyorum. O ne be? Ne güzel şey, kapıdan bahsettim. O nasıl bir kapı? Bu ne artık abi? Dövmeci böyle şey gibi waffle'ın üstüne böyle krem çikolata gezerler ya. Onun gibi bir şey bu artık ya.
Siyasi.
Ay! Bu böyle ucundan da yaptırmamış. Direkt gırtlaktan. Neden peki? İşte shit show'da izleyelim diye yaptırıyorlar ama değmez. İşte bu. <laughs> Günün cücesi. Bayağıdır görmedim. Maşallah bu güzel çiftimize. Bu güzel tekimize yarım yarım. <laughs>
Tebrike gerek dilxweşim daweta xwe. İnşallah nexşe küçük red mayî.
Ha?
Kızı niye göstermiyorlar? Nece bu acaba? Morya lisanı. Biz anlayamıyoruz.
Çarpışan arabaya binmeye izni yok, evleniyor.
Geldiler abi yine. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum. Oğlum. <laughs> Niye var böyle bir şey oğlum ya? Bana... <laughs> Oğlum hiç durmuyorlar. Paso video spamlıyor herifler ya. Artık berberlerde de sunum şov başladı ya.
Şimdi Rize'de bir türkü var. Size müthiş sesimle türkü okuyacağım. <clears throat> Dere beni boğamaz, deniz ami dalayım. Buraya kadar adamın bir derdi olduğunu hepimiz anladık değil mi? Çok büyük bir dert bu. Dere onu boğamıyor, denize mi dalsın?
Aynen.
Derdi de şu. Olduğunuz iki tane hanginizi alayım. Derdiniz yani. Bunların evli versiyonları var. Şöyle bir türkü var. Armudi budakladım, dallarını sakladım, anasının yanında kizini kucakladım.
Oha.
Türkü burada bitmiyor. Keşke bitseydi. Şöyle devam ediyor. Armut budaklanır mı, dalları saklanır mı, anasının yanında kizi kucaklanır mı? Bilmem, keşke önce bir sorsaydın yani. İlk kıtada boku yiyor, ikinci kıtada soruyu soruyor. Ve inanılmaz özgüvenliler. Bakın iddia ediyorum. Rize erkeğinin özgüveni şu topraklarda hiçbir şehirde yok.
Bence fena değil ya.
Şöyle bir türkü var. Çirkin çirkin kızların tutar mıyım elini, ya seni alacağım ya senden güzelini. Bunu söyleyen İsmail Türüt. Şimdi Rize'de bir
Türk diyor şey. Bence fena değil. Bence fena değil. Küçük bir alkış, moral alkışı. Güzeldi. İşte bu. Komik kadın yok diyorsunuz. Al. Çillik mi büllük mü? Evet, o isminden tanıdım.
Adam var.
Çakması olan. İzleyelim.
Sürekli ağza alınan bir şey söyleyin.
Dur dur dur, bileceğim bileceğim dur. Sigara. Sigara değil değil değil. Sigara değil. Pipet pipet. Pipet değil, dur dur. Dur şey kamaşullah, dur, kamaşullah olamaz. Ne chat, ne chat? Chat ne? Aa, <laughs> ya bu şey değil mi ya? 60 yaşında gün teyzelerinin kız ne diyorsun? Şakaları ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aylık en çok neye ne kadar para harcıyorsun?
Yani
Eskiden çok harcıyordum her şeye ya. Artık bıraktım. Para biriktiriyorum çünkü. Malum sebeplerden dolayı kurbanda dana keseceğiz yengenizi. Para biriktiriyorum. Eskiden biliyorsunuz masraf saatim geliyordu. Bir anda hiç ihtiyacım olmayan ledler alıyordum. Şu an mesela 3 tane kutu led var orada, açmadık.
hobisel olarak cevap veriyorum.
Hobisel olarak.
Aylık pilates 20.000.
Aylık 20 bin çok değil mi chat ya?
Hafta sonları kayağa gidiyorum.
Ha, artiste bak, hafta sonları kayağa gidiyormuş.
Konuş artık. Aylık 40.000 TL.
Ha, uydurma lan bunlar. O halde 40 bine nereye gidiyorsun sana bak.
Aylık Zara'ya yaklaşık 26 bin falan harcıyorum.
Ya hadi ablacım bak, gerçekten nefret edilmek mi istiyorsunuz anlamıyorum da. Her ay 26 bin liralık alışveriş yapıyorsan senin evinde kaç tane dolap vardır ya? Ya Zara'nın kendisi aylık 26 binlik üretim yapmıyor ya. Nasıl bir şey olabilir bu ya? Ya da gidiyorlar 15 bin liraya bir şey alıyorlar. Tek ürün herhalde değil mi? Yoksa nereye sığdıracaksın o kadar şeyi? Ben son 2 senede giyime toplam 6 bin lira vermedim ya. <laughs> Bu nasıl iş ya?
Stay silent until you hear a bigger club than Fenerbahçe. Başakşehir. Nah, no chance. Trabzonspor. No, no, no. He's laughing. Beşiktaş? Okay. Galatasaray.
Aynı tepkileri veriyoruz zaten.
Oh, <laughs> no chance. Okay, so biggest club in Turkey.
Lan yanlışlıkla Galatasaray'la konuştum. Aa! Allah'ım! Özür diliyorum. Ama yayın yapıyorum diye konuştum.
Rangers. You're playing them in Europa League? No. Borussia Dortmund. Benfica, Portugal?
Evet.
No. Milan. Okay, still nothing.
Lan aynı tepkileri veriyoruz herifler.
Manchester United. Wow. Liverpool. Still smaller than Fenerbahçe. I only have three left. Barca. Bayern.
Dayı sen de çok iddialısın.
I
Ya hadi lan, bu da o kadar da değil canım. Hadi konuşalım artık.
only have one left. Real Madrid. Are they bigger than Fenerbahçe?
Kral ya kral. Eyvallah. Abart, bu da abarttı ya. Tamam, o kadar değil. Allah'tan buldum yani, 34 yaşında birini buldum hemen. Çok şükür evleneceğiz inşallah ki bu çocuk 25'ine geldiğinde ben hala bekar biri olsaydım nasıl başa çıkacaktım? Böyle bir rakip varken. Böyle bir kız var mı diyor. Soruyor, size soruyor. 1.65 boyunda. Esmer. Şu an yaklaşık 3 milyar kadından bahsetti. Erkek ortamı olmayan. Hala 2 milyar kadın. Hep yazan. Same 2 milyar kadın. Bırakıp gitmeyen. Aa, 3 kadın kaldı bir anda. Ya oğlum sen daha pipin yeni çıktı ya. Bir onunla tanış ya. Bir görüş, kimsin sen? Ne istiyorsun?
Ya sen beni nasıl aldatırsın?
Ben mi aldatmışım? Dolunay var diyorum sana ben, unuttun mu? İkizler Burcu'yum.
Doğru.
Ya savunmaya bak ya, bunun burcunla ne alakası var?
Doğru. Doğru. Doğru.
İkizler Burcu gitgelli olabiliyor.
İkizler.
Kafası karışabiliyor. İki kişilikli bir insanım ben.
Azıyorlar.
La ben Aslan burcuyum, ben mi aldatayım o zaman?
Aslan burçları aldatmaz bir kere.
Doğru. Aldatmaz.
Sen beni aldatamazsın. O senin kişiliğinden kaynaklı bir şey.
Ya tüh sana yazıklar olsun, hala yüzsüz gibi üste çıkmaya çalışıyorsun ya.
Retrodayız bir kere.
Neyse tamam, uzatmayalım. İkizler Burcu zaten gelemez uzatmalara böyle, yeter.
Gelemez.
Soğuk su içer misin?
Burçla çok fazla ilgilenmek. Mesela şimdi burcumda ne yazıyor bakalım? Eyvallah. İşte astrologlar şunu söylüyor. Peki. Doğum haritanı çıkar. Bak ellerimde bir seviye yapıyorum, onu takip edin. Doğum haritanı çıkardım. Ay burcun şurada. Ay. Dördüncü evim burada. Allah. Benim retrom geldiği için şöyleyim. Bu ne biliyor musun? Bu gerizekalılık seviyesi. Arttı. Özür diliyorum. <laughs> Çok özür diliyorum. Ya hayır, o kadar gerizekalı demek istemiyorum ama Burcu çok fazla önemseyen insanın zekayla ters orantılı bir durumu olabiliyor. Bu kadar olmaz arkadaşlar. Tamam. Burcu çok önemsiyorsanız özür diliyorum ama bu kadar ona göre yaşamak artık akıl hastalığı seviyesi. Oğlum şimdi berberim beni izlemiyordur inşallah. Berberime gittim. O da coinci. Konuşuyoruz işte. Abi diyor benim astroloğum çıkacak diyor. Ya oğlum oruçlusun ya. Oruçlu bir de ya. Ya ne diyorsun dedim oğlum ya. Abi diyor astroloğum çıkacak diyor. Öyle mi dedim. Ne zaman çıkacakmış diye sordum ben de. Bu yaz dedi. YTD. Astroloğu diyormuş ama. Özel Telegram grupları varmış. <laughs> Ne bileyim ben oğlum. Ya adam oruçlu ya. Yani neye inanıyorsun oğlum? Yani birinin geleceği bildiğine inanıyorsun yani, öyle mi ya? Abi küçümsemeyin bak, koca koca böyle holdingler, astrolog danışmanları var. Şaka yapmıyorum ya. Ona göre böyle yatırım falan yapıyorlar. Şakasız. Evet ey ya bunlar hala dayak yememiş olması. Bakın ülkemiz geriye gidiyor. Bakın kaçıncı bugün Ramazan'ın 9. günü. Hala bir tane dayak haberi almadık. Nerede o yiğitler oruç tutmuyorsun diye dövenler? Bir tane almadık. Hadi onları dövmedik. <laughs> Şaka yapıyorum oğlum. Böyle bir şey olmaması lazım zaten de. Şu herifleri artık.
Kaldır.
Çıkartayım bari.
Kaldır ayağını.
Ayakkabımı çıkartayım bari hocam.
Kaldır. Bir daha söylemeyeceğim.
Merhaba. Bir selam vermek istemiştim de. Rahatsız etmiyorumdur inşallah.
Ne diyorsun?
Selam vermeseydim içimde kalırdı. İşin var mı?
Oğlum bu kızlara para mı veriyorlar? Bu bir tane iki tane <laughs> köleleri mi var bunların? Anlamadım ki. İki tane kız var böyle gariban ne derlerse yapıyor. Bunlar ne karşılığında bunların yanında duruyor ya?
Beraber vakit geçiremez miyiz?
Kamera çok gizli, farkında mısınız? Ya Şibat'taki gizli kamera gibi <laughs> karşılarında duruyor böyle. Allah.
Aleyna. Ne yapıyorsun burada?
Hocam sosyalleşiyorduk.
Bir dakika. Çocuklar bir dakika. Ben sana böyle mi öğrettim kızım?
Hayır.
Tanımadığı insanlara böyle ithamlarda bulunamazsın.
<laughs> Ya dünyanın en kötü videosu bu ya. Bizim korku izlediğimiz Eren Flix'teki ikinci film gibi. İlk film, ilk gün. O bir daha iyiydi bunlar.
Dostum. Yani yanlış anlama ama
Ya dostum diyen kişilerin hepsinin dayak yemesi gerektiğini düşünüyorum. Diyorsunuzdur chatte bazı. Ya dostum ne ya? Hele bir de yabancı insanlara sürekli dostum. Ya biri bana dostum dedi mi hemen fight moduna giriyorum. Dostum çok gergo bir şey ya dostum.
Özür dile hemen çocuktan.
Özür dilerim. Kusura bakma rahatsız ettiysem.
Özrünü... Çocuğun özrünü kabul ediyor musun dostum?
Burası hocam sizden de özür dilerim.
Çocuğun özü. O çocuk değil ki.
Ben yanlış anlamışım bazı şeyleri.
Ama ben eğitimlerde sana böyle gösteremedim Aleyna. Bir sene kaç eğitim yaptık.
Hocam ben bazı şeyleri yanlış anlamışım.
Oğlum ne oluyor
Sana
Özür dilerim.
şu an?
ceza veriyorum. Tek ayak üzerine dur.
Hocam yapmayın konuşmaya
Ya ne oluyor şu an?
Bir saat boyunca dur. Bir saat boyunca tek ayak üzerine duracaksın.
Oğlum bu kızları kurtarın bak, pasaportlarına mı el koydular, ne yaptılar? <laughs> Bu kızları kurtarın şunların elinden, yazık ya.
Ayakkabımı çıkartayım bari.
Kaldır. Kaldır ayağı.
Ayakkabımı çıkartayım bari hocam.
Kaldır.
Ya ne oluyor oğlum ya?
Bir daha söyleyeceğim. Böyle dur.
Oğlum müdahale edin arkadaki insanlar da ya. Çık, çık kadrajdan.
Bir saat sonra geri geleceğim.
Of Allah kahretsin.
Kal böyle.
Hocam.
Böyle mizahi içeriklerin devamı için takip et diyor.
İtham suçlama demektir.
Hocam.
Arkadaş hitap ile
Bu ne
Hocam.
karıştırdı ama hitapta da bulunmuyor.
artık ya?
Hocam.
Ne anlattın dayı?
Hitap edilir
Kaldır.
Çıkartayım bari.
diyorsun.
Kaldır ayağı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Arkadaşlar şöyle videolarda oynayacaksınız, tamam mı? Ama şakasına yaptığınızı da söyleyemezsiniz. Bu kişi olacaksınız. Video başı 1000 lira alacaksınız. Ama vergisi yok. Bir şey yok. Haftada 2 video çekilecek. Haftada 2000'den 8000 lira. Hadi 10.000 liraya tamamladım. Yok mu? Tamam dedi. Biz seni çok istiyoruz. Geldi. Tamam dedi. 20.000 olsun ama haftada 3 video olsun. Biraz daha abartalım falan dedi. 20.000 ayda. Yavaş yavaş fikirler değişmeye başladı. Tamam dedi ya. O zaman geldim dedi. <laughs> Ya bir yerde hepiniz kırılacaksınız ve evet demeye başlayacaksınız. Biliyorum ve bu çok korkunç. O yüzden daha fazla devam etmek istemiyorum. Chat'imin onurlu birileri olduğunu düşünerek kapatmak istiyorum. İşte bu. Hanımlar, kadınlar öyle olursa erkekler ne yapar biliyor musunuz? Onu yapar. Hadi bakalım. ChatGPT'den çıkardığı şeyleri bize okuyacak şimdi. Hadi bakalım.
Erkekler 35-40 yaşına kadar bütün kadınlarla birlikte olayım.
Kadar.
Kadın bana yıllarını, güzelliğini, ırzını, tahammülünü, sinirlerini, her şeyini versin.
Kadın. Irzını versin bana karı. Irz ne ya? Ne kadar korkunç bir kelime.
Ama finalde aileme uygun 19 yaşında fiziği düzgün çocuk doğurabilecek bir kızla evleneyim. Sorun şu ki 19 yaşındaki kızlar sizi almıyor. Ha ha ha.
Ay öldüm az önce. Ay öldüm az önce. Ay. Fiziksel damage yedik.
<laughs> Erkek geçmişte özgürce sınırsız yaşadığı hayatında şimdi 0 kilometre birini istemeyi kendinde hak
Ha, hı. Ha. 0 kilometre ne demek? Siz o zaman 1000 kilometre misiniz mesela? Yani ne demek bu 0 kilometre? Kendiniz demeyin bari, bu terimleri kullanmayın ya.
görüyor. Dün şahit oldum. Adam 35 yaşında 19 yaşında kıza aşık olmuş. Kız da buna köpek çekmiş.
Hayır ritüel, başkası adına hep birlikte utandık.
Şimdi herif depresyona girmiş, yemeden içmeden kesilmiş. Geçmişte değer vermeyip Geçici gördüğüm kadınların ahı bu. Oh olsun. Yemin ediyorum biz kadınların hiç böyle kaprisleri yok. Bir
Ablacım ben Allah Allah ahıymış. Ben herkesle evlenmek zorunda mıymışım? Saçmalığa bak ya. Bu ah mevzusu da çok saçma sapan bir mevzu ha. Onun ahını aldım, bunun ahını aldın, şunun ahını aldım. Ah o kadar kolay alınmaz abi. Ben herkesle herkesi mutlu etmek zorunda mıyım ya? İşte krallar geldi.
Ne yani? Ahmet konuşmak için seni mi gönderdi? Ne oldu lan, beğenemedin mi? Ne yani? Bir zamanlar iş yaptığım adam bana mı güvendi?
Aa yeni karakter.
Adama o kadar ihanet ettin. Ortaklığı bozması normal değil mi?
Aa Esenler Otogar lan burası.
Ahmet, bana bak. Bu semtte misafirim olduğunu asla unutmayacaksın.
Orası mı?
Bu hafta unuttuğum bir şey var. Bu semtte ben değil, sen misafirsin.
Hayır lan hepiniz misafirsiniz. Burası İstanbul lan. Siz Mardin Nusaybin'lisiniz. <laughs>
Çok ağır bir yemek olacak, aynı zamanda çok ağır bir fatura olacak. Peter Luger, Michelin yıldızlı bir steakhouse. Yani Nusret'in seviyesinden daha çok iyi bir et lokantası.
Of.
Gördüğünüz gibi gereksiz şov yok, karınıza göz atan garson da yok.
Of.
Sadece paranıza değer bir et lokantası.
Karınıza göz atan mı?
Thank you so much.
Emin olun böyle bir hamburger Türkiye'de
Ama çok az pişmiş. Oğlum bu ne artık ya? Dana az önce canlıymış ya.
beceremezler. Steak 73 dolar, hamburger 23 dolar. Sonradan gelen Türkler hep Five Guys'ı överken benim gibi New Yorker'lar bunu
Of. What the fuck? Vallahi mikrofonu sokacağım ağzıma şimdi. Çok güzel. Bu ne lan? Bu ne lan? Vicdansız.
gerçek hamburger diyorlar.
Biraz pişse daha iyi. Az pişmiş ama ben etin şeyine bakıyorum.
Maalesef Türkiye'de böyle bir seviyede hamburger yok. Bismillah.
Evet bu kadar kalın da ama bu lokum gibidir biliyor musun? Kalın gözüküyordur ama ağızda dağılıyordur bu. Smash'tir belki de ama tam smash değil bu. Smash değil bu da.
Şimdi menüdeki en ucuz steak'i aldık çünkü fakiriz. En ucuz steak de olsa gene bu tadı Türkiye'de bulamazsınız. Ama biraz tuzsuzdu. Yani Amerika'da çok obez olduğu için tuzu az koyuyorlar. Etin suyuyla oynarken bir anda yandaki masasının gülüşünü duydum. Ve o anda anladım ki bu fatura bize çok fena geçecek. Neyse kemikteki eti de yedikten sonra faturayı istedim.
Ne alaka abi?
Ve taksitle ödemeye çalıştım.
You guys take installments or no? Installments, Klarna,
Hayır dedikten sonra o anda anladım
Nasıl taksitle ödeyeceksin ki? Anlamadım ki.
ki yedim. Hesap 112 dolar tuttu. Annem
Oo, 4000 lira. Çok. Bir hamburger yedi, biraz steak aldı. Çok. Evet, Galatasaray sezon sonu ne yapsın? İzleyelim.
Galatasaray bu sezon sonu şampiyon olsa da olmasa da yapacağı şeyleri söylüyorum. Okan Buruk'a diyorsan gel abi.
Gel abi.
Allah razı olsun. 3 sene şampiyon etti ya da etmedi.
Eyvallah.
Allah yolu açık etsin abi, göndereceksin. Victor Osimhen'e yaksan gel abi.
Gel abi. <laughs> Böyle kapıda bir tane abi duruyor. Böyle diyor abi Okan'ı göndermişsin. Ha tamam gel abi Victorio'la. Ha, gel abi. Gel abi otur çay içersen. Yok tamam o zaman. Vallahi sana biz seni düşünmüyoruz. Ha vallahi devam etmemişiz. <laughs>
Allah razı olsun. Abi seni de şu ana kadar oynadığı para.
Oynadığı para.
Allah razı olsun.
Eyvallah başım gözüm.
Sen de git abi. Ben sana
Zaten gidecek yani.
alacağım var. 2 tane topçu alırım.
Doğru.
25 milyon, 25 milyon, 50 milyona 2 topçu alırım abi. Mario Icardi de yapsan gel abi.
Ya hayal ediyorum böyle kapıda bekliyorlar gel abi.
Bir tane boşanma avukatı buldum size.
Ha.
Ben seni...
Abi dün gördünüz mü siz olayı? Vanda memelerini atmış bir anda. Vanda bir anda. Abi çocukların masada oturduğu bir tane fotoğraf paylaşıyor. Galeriden paylaşıyor. Sol altta full memelerini çekmiş böyle artık kimi atmak içinse. Allah Allah hemen fark edip siliyor. Neden sevgilin yok? 2025 erkekleri. Bakalım şimdi bana dava açılan neler olacak? Açılacak. <laughs> Sana yazmadım çünkü sen de bana yazmadın. Etek giyiyoruz o zaman. Hadi bakalım. Çünkü etek giymek aşağılık bir kadın davranışıdır. Erkek bunu yapmamalıdır bu kadına göre. Evet. Beni ne zaman gelip alacaksın? Elbise giyer. Bunu diyen erkek. Elbise giymek de zaten kadın davranışıdır ve bu erkeğe yakışmaz. Çünkü anca kadın gibi bu kadının dediğine göre <laughs> neyse şimdi bunu kendi söylemim gibi düşünecekler. Ya kadınlar siz gerçekten Çiğdem abla yani ne yapıyorsun ya? Erkek kırılmaz biliyorsunuz. Kırar. Ben gittim bu arada. <laughs> Bu video bundan sonra ben yokum abi. İşte bu ya. <laughs> Ne oluyor abi? Yemin ederim daha iyi ya. Dileniyor ya yazık. Ha McDonald's'ta işe girdi. Aga be. Oo inşaatla. Oğlum parayı götürdün lan, 40 tane işte çalışıyorsun. Hala da yırtık tişört giyiyorsun. Lan kaynakçılık kaç para var bu işte manyak.
Ha? Şu tişörtü değiştir, tişörtü. Ulan araba alacağına tişört değiştir. Hala aynı tişört. Allah Allah. <laughs> Çok kötü ya. Bak bu da çok kötü ama emek var be abi. 28 like almış sadece. Çok üzücü ama.
Şimdi hadi çabuk ol, bir acelemiz var, işimiz var o. Bir saattir ne yapıyorsun?
Bak açıldı abi.
La çekil oradan. Bir saattir ya. La şükür anahtarı alabildik ya. Ücretimiz ne kadar?
100 TL beyefendi.
Ücretimiz.
Saati dekatı 100 milyonu mu distini mala tene keve?
Seninle telefonla konuşmuştum.
Alt yazı olsaydı.
100 TL alacağım diye değil mi beyefendi?
Neyse lota mermedini vicdansız dinim. Hatara 10 milyon bir taraf gel.
Ama beyefendi olmaz ki. Senin verdiğin 10 lirayla ben ekmek bile alamam. Lirayla ben taksiyle tutup buraya gelmişim beyefendi.
Hadi 10 milyonu demedi.
Taksiyle tutmuş.
Her işte zani.
Abi Türkçe konuşuyorduk, ne oldu ya?
Anahtar içeride kalmıştı. 2 dakikada uğraştın, benden 100 TL istiyorsun.
Aynen.
Allah'a revadır kardeş.
Ya ben o kadar uğraştım, o kadar yol geldim. Kalkıp bana 10 TL veriyor. Allah'tan reva mı ya?
Bir dakika bekle.
Öyle.
Abi arabanın anahtarını alabilir miyim? Buyur.
Öyle. Aa.
Çıt geldi, anahtarını kaça aldım?
Sana iyilik yapan bir emekçinin hakkını sen böyle mi yapıyorsun? Al şimdi kendini al anahtarı bakayım.
Oğlum bir tane de iyi olsun ya. Oğlum artık gelişin lan. Hollywood sineması gibi 4 senedir çekiyorsunuz. Artık şu yani bir tane de iyi bir şey çıkarın artık ya. Oturup yazıyorlar bunları bir de yani.
Eski sevgililerimi puanlıyorum ve sıralıyorum.
<laughs> Neden ki? Boşver.
Eski sevgililerim yediği bokları Hello Kitty'li defterime neredeyse 1,5 sayfa boyunca not ettim.
Hı. Hı.
Kalemim
Çocuklar şu an eski sevgilileri adak adayın adak. Kurbanda bir şey kesin. <laughs> Kurtuldunuz.
bitti. Bunları yazarken kalemim bitti.
Çok zor. Dava yememek çok zor şu dönemde.
X1 kendisine Deccal ismini verdim arkadaşlar. Çünkü tam bir Deccal'di. Kendisi beni iki kere aldattı. Nasıl aldattı hemen anlatıyorum.
Hemen anla.
Benimle sevgiliyken eski sevgilisine dönmek istedi.
Çok iyi. Süper bir şey bu.
Ve beni terk etti ve kıza
Aldatmamış herif, eski sevgilisine dönmüş senden ayrılıp.
döndü.
Evet.
Şimdi diyeceksin ki abla teknik olarak technically seni aldatmamış
Teknik olarak anlamadıysanız technically diye düzeltti.
olabilir mi acaba? Hayır, aldatıldım. Çünkü benimle birlikteyken ya kalbinde ya da aklında asla bilmiyorum, emin değilim.
Çünkü ben öyle diyorum.
Çünkü o çocukta ne istediğini ne hissettiğini bilmiyordu.
Abla bu kadar yorduysan ki beni sadece 42 saniyede mahvettin. Çocuk haklı. Ama neyse.
O kıza dönmek vardı. Aklında hep o kıza dönmek
Z kuşağı bomba gibi geldi ama çok iyi geldi.
vardı. Kalbinde ya da aklında o kız vardı. Ve kız bana çok benziyordu.
Evet, evet.
Bu videoyu izliyorsan bebeğim, sen iğrenç rezil bir insansın. Hem eski sevgilime diyorum hem de beni aldattığı kıza diyorum.
Evet.
Çünkü kız benim varlığımdan haberdardı.
Hı hı. Tamam.
Bizi
Bu videoyu izliyorsanız o iki kişi öyle insanlar değilsiniz. Bence.
görüyordu. İtiraflarda bana bok atıyordu.
Evet.
Ve benimle birlikteyken, sevgilim benimle birlikteyken arkadaşına gidip diyordu ki ben onunla görüşmek istiyorum diyordu.
Evet.
Çünkü sen tam bir varoş ve paçossun.
<laughs>
Neyse bir kere aldattı beni, sonra ben affettim. Çünkü gerizekalıydım ve çünkü o benim ilk
Bir de affetmişti. Abla sen varoş değilsin yani. Peki.
aşkım. Bir buçukuncu aşkım diyebiliriz. Tırnağım çıktı bu arada, kaçıyor, özür dilerim.
1,5. Pardon.
Ve seviyordum. Bir daha kimseyi o şekilde sevebileceğimi düşünmüyorum.
Doğru.
Çünkü bütün saf duygularımı, hislerimi ona harcadığımı düşünüyorum.
Evet.
Beni iki kere aldattı. Teşekkür ederim. Ben çok büyük bir
Hiç durmuyor. Hiç durmuyor. Hiç durmuyor. Anksiyete şov anasını satayım.
travma yarattı.
Hiç durmuyor.
Ardından arkadaşlar bu birinci aldatılmanın üzerine üçüncü ayımız gelmişti.
Evet.
Ve üçüncü ayımızda ben arkadaşım, ay bugün bizim üçüncü ayımız, çok heyecanlı. İlk defa bu kadar uzun ilişkim oluyor demiştim ve o da yanımdaydı. Sonra dedi ki Beyza ne dedim, bana da söyler misin dedi ve söyledim.
Hiç durmuyor bak.
Dedim ki bugün üçüncü ayımız dedim ve çocuk bana böyle baktı.
Tuncay.
3 dakika bu şekilde bakıştık ve ben çok sinirlendim. Bari
<laughs> Müthiş bir bu. Bu müthiş. Bütün benim taklidini yaptığım insanların vücut bulmuş hali ya bu. Amına koyayım abi. Bak, bak şuna.
sonra dedi ki Beyza ne dedim, bana da söyler misin dedi ve söyledim. Dedim ki bugün üçüncü ayımız dedim ve çocuk bana böyle baktı.
Dur dur.
3 dakika bu şekilde bakıştık ve ben çok sinirlendim. Bari insan şey der, bir şey beklemiyorum. Aa aşkım üçüncü ayımız kutlu olsun der, sarılır öper.
Rotsiçko hoş geldin.
Trip attım doğal olarak çünkü sinirlendirdi, bir şey beklemiyorum ama insan bir kutlu olsun der, anlatabiliyor muyum? Sonra ne yaptı biliyor musunuz?
Ne yaptın?
<laughs> Markete girdik ve arkadaşım çikolata almıştı.
Abla o belki şey demiştir. Ulan biz 6. yılımızda değil miyiz? Çünkü senle geçen bir dakika bir ömre bedel. O kadar tatlı birisin ki öyle diyeyim. Çünkü 2 dakikadır izliyoruz. Ben sanki yayının başından beri seni izliyormuş gibi hissediyorum.
Çikolatanın fiyatını biliyor musunuz?
Heh.
3,5 lira. Şu an 7 lira falan çikolata.
Heh.
Hatırlamıyorum ne kadar olduğunu, bakmadım.
Hadi bak.
Ve o çikolatayı kendi almış gibi benim çantama attı. O çikolatayı arkadaşım almıştı. Bana 3,5 liraya çok gördüm.
Ardından bir gün bizim okulumuzun yanında börekçi vardı. O börekçide oturuyorduk ve benim o gün param yoktu.
Ay neler anlatıyor artık.
Arkadaşımın sevgilisi dedi ki sen iç ben öderim. Sorun yok dedi. Ve sonra işte benim müthiş deccal eksim geldi.
Ha. Ha.
Ve arkadaşımın sevgilisi demiş ki <clears throat> senin sevgilin kahve içti, onunkini sen öde demiş.
3,5 liraya nerede çikolata var? Şu an değildir herhalde. Tamam.
Ve çocuk demiş ki bana ne demiş.
Bu arada sonuna kadar izleyeceğiz. Kusura bakmayın.
Ve ne kadardı biliyor musunuz kahve?
Biraz hızlandırayım.
5 lira.
Ay.
Pislik.
Abla sen kaç yaşındasın da 5 liraya kahve içtiğiniz dönemi? 5 liraya ne zaman kahve vardı lan? Bundan 10 sene önce vardı 5 lira önce. 5 liraya kahve. Sen şu an 30 yaşında mısın? Ya da 10 yaşındaki anılarını mı anlatıyorsun? Nasıl oluyor 5 lira?
Ben senin 5 lira mı kaldım? Olay para değil arkadaşlar. Olay bu numara satın alıp bana sövdü bu.
Yeğen yorulduk ne olur geç yalvarır.
Hayır ya. Bir dakika.
Neyse aşkım beni takip etmeyi unutmayın. Bye.
<laughs> Alkış bu kıza be. Aşklarıyız biz onun be.
Tüm bu kızdan ayrılan eski sevgililer buradayız ve sizi bekliyoruz.
Vallahi. Vallahi çocuklar çok çok geçmiş olsun. <laughs> Kimseniz, her neredeyseniz maşallah size. Çıkar şu formayı da öyleyiz. Top benim, top benim, top benim diyor bak. Allah Allah. Abla yerde sürünüyorsun ya.
Ben Manolis'in oğlu Pargadan gelme Pargalı dönme İbrahim.
Bak yer ya formayı giyince hemen geliyor bak ya. Bak formayı giyince hemen şu skill'ler geliyor bak. <laughs> Neyse. Kadın.